İşte çocukluğumdan beri bir hayalim vardı. Nihayet bu hayalimi gerçekleştirdim elhamdülillah. Hayalim çocukluğumdan beri bir limuzin satın alıp limuzinimle beraber memleketime, köyüme, topraklarıma gelip aileme sürpriz yapmaktı. Nasıl oldu? Şimdi çocukken ben caddede yürürken karşımdan bir limuzin gördüm. Heyecanla tabii çocuğum tabii koşarak heveslendim. Baktım camdan. Şoför indi, beni azarladı, çekil dedi. O da tabii beni üzdü. Madem öyle dedim, sen beni böyle azarladın, ben de gör bak dedim. Kendi limuzinimi kendim satın alacağım. Fransa'dan, Paris'ten yola çıktım. 4000 kilometre karayoluyla geldim Kayseri'mize. Aileme, akrabalarıma söylemedim, kimseye söylemedim. Söylemeden çıktım yola. Çok güzel sürpriz oldu. Herkes şaşırdı. Ben de işte Develi ilçesi Sinirli kasabasındaki çocuklara, yakınlarıma, limuzin hayali olan ve hayalini gerçekleştirmek isteyen bütün herkese bindiriyorum, gezdiriyorum, tur atıyoruz, dolaşıp geliyoruz. Herkes de seviniyor.